Ee, değerli Çerkezköylü hemşehrilerim, öncelikle ülkemizde yaşanan on ilimizdeki deprem nedeniyle ülkemizin başı sağ olsun, oradaki vatandaşların Allah yardımcıları olsun. Bizler de üstümüze düşen Çerkezköy'de görev olarak e, vatandaşlarımızın çok büyük gayretleriyle topladığımız ürünleri e, bir şekilde deprem bölgelerine kaymakamlığımızın tahsis ettiği araçlarla göndermeye çalışıyoruz. E, bugün tırlarımızı, araçlarımızı yüklemeye başladık. E, yaklaşık buradan gönderdiğimiz ürünleri de söylüyorum. E, battaniye, e, giysi, çocuk, büyük e, beden giysiler, e, kuru gıda, e, konserve tarzı, ısıtıcılar, hatta e, kazma, küre kadar e, düşündük. Bunların hepsini gönderiyoruz. E, Çerkezköylü hemşerilerimizden Allah razı olsun. Ülkemizde büyük bir dayanışma var. E, ben Çerkezköy İlçe Başkanlığı olarak bütün ülkemizdeki vatandaşlarımızdan Allah razı olsun. Rabbim bir daha inşallah bu şekilde bizlere bir acılar yaşatmasın diyorum. E, bütün vatandaşlarımıza Allah'a emanet ediyorum. Oradaki vatandaşlarımızın Allah yardımcısı olsun. Orada görev yapan bütün AFAD görevlilerine Rabbim yardım etsin inşallah diyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun. Şimdi biz kaymakamlık nezdinde araçlarımızı e, kaymakamlık koordinasyonunda gönderiyoruz. Buradaki bütün e, ürünlerimizi liste şeklinde yazı işlerinde bildiriyoruz. Yazı işlerinde plakayla beraber aracın kaymakamlığın tahsis ettiği hangi ile gidecekse o ile gönderiyoruz. İlk aracımız şu an bize gelen kaymakamlıktan bilgi Adıyaman'a gidecek. Bundan sonraki araçlar tekrar koordine olacağız.
Peki başkanım, nakliye sıkıntısı da var. Bununla alakalı e,
Bunları biz çözüyoruz bir şekilde kendi bünyemizde, kaymakamlık bünyemizde. Organizedeki bütün fabrikalarımız çok duyarlı davranıyorlar. Kendi bünyesindeki araçları da kaymakamlık nezdinde tahsis ediyorlar. Onlara da Çerkezköy halkı olarak teşekkür ediyoruz.
En son koyacak. Ablacığım bunu var mı orada?
Evet, bu Ver onu bana. Genç.
O çocuk.
Bu on iki yaş grubuna girer, ben sana söyleyeyim.
Peçete var mı orada?
Evet, bunların hepsi kız çocuğu işte. Erkek çocuk.
Kadın montu mu?